Evet, bahçede kahvaltı yapıyoruz.
Böyle yapacağız mı? Burada, böyle yemeyelim mi?
Aç mı kalalım? Yemeyelim mi? Aç mı kalalım?
Yapacağız ya.
Değil mi Erdem?
Biz kömür aldık. Bu sefer burada yapıyoruz.
Bir tane tabak
Erdem, yemek yemeyelim mi? Aç mı kalalım de. Tarık o boş olan, altındakiler peynirli.
Boşu mu seçmiş?
Ver bana.
Evet, bardaklar şuradan doldu.
Bu neydi kız?
Koyacak.
Ya oraya koy.
Bu yarımca börek.
Sandalyeler orada mı?
La yağladın ya.
Burada sandalye gelmedi mi buraya?
Olsun.
Koparıp parça versenize çocuğun eline.
Oğlum tabak alsana.
Gelmedi.
Ya.
Abiyle bölüş onu sen.
Bu sana çok.
Ama otun yaylanıyor.
Yemem o kadar şey.
<laughs> Müellim bunlara otururuz.
Böl ikiye.
Yarısını Emir Ali'ye ver.
Aa, onunla gelin.
Aa, bak.
Hadi gel lan. Alıp gelsene usta. Elbe gelsen çaylar doldu.
Neyi alıp, neyi alıp gelecek?
Nereye gidiyor babam?
Sandalye getirmemiş. Gelmedi.
Sandalye var ya, ben oturmam hiç hafif olana. Arı beni bir bırak.
Bana yeter dediler. Hı.
Ben size dedim yüksek gelelim diye.
Mustafa çocuk iki tane bardağın üstünü tam doldurma. Su koyacağız çocuklara.
Bu da mı boş la?
O da burada benim.
Yedi lira sekiz.
Melemen yapmadık ki.
Niye?
Ana arı mı geldi üstüne?
Ben hamur yoğurdum.
Sen al yolu onu.
Helal.
He, getir burada şişe getirdim ben.
Sinek var altında.
Erdem'le Emir Ali'nin.
Birinin üstüne düşürür ya arkadaş.
Ben sinek var.
Kur'an-ı Kerim böyle oturarak okunur. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Sesli. Niye? İşte. <laughs> Evet ama sen çok sesli okumuyorsun ki. Sesli okudum. Ya, ya, se,
El Kur'an-ı Hakim. Hadi başla.
Baştan al sen Emir Ali.
Niye?
Emir Ali oku.
Erdem okusun. Yasin Allahümme Allah.
Ha, başla şuradan. Ha.
Buradan mı?
Ha, ha. Hiç kimseye sormuyor, o gidiyor. Ha.
Yasin Allahümme S K S I
Vel Kur'anil Hakim.
ve Kur'an'ın Hakim.
İnneke leminel mursalin.
Yekene Musalim.
Ala sıratin mustakim.
Allah Mustafa Kerim.
Tenzih. <laughs> Hadi sen kendin oku. Ha, geri.
Allah
Ha.
Şimdiden alışacak.
Hı hı.
Allahümme Allahüm S K V Ç S F S.
Emre'nin hırtlağı güzel.
Burada burada ne var? Buraya geçince.
Sina. Da şey güzel hırtlak.
Buraya buraya geçince ne okuyoruz?
Duymadım ki ben.
Duymadın mı?
Buraya ne geçince ne?
Baştan alır mısın Emre Ali? Ben de duyayım.
O başta
O nefes verdiği yere kadar gel bakalım.
ben oradan nefes alıyor, tekrar başlıyor. Orada. Onu demek istedim ben.
Hmm.
Hadi Emre öyle.
Nereden başlıyoruz?
Hadi alan sahibi penyalı bak güzel okursan.
Hayır. Allahümme Allahümme Allahüm ke Allahüm se Allahum Allahum P.
Ödül ödül. Halan ölünce de Yasin okuyacaksın.
Başka kitaba geçiyorum.
Geç oraya.
Adam bitirdi sayfayı.
Ha.
Sen okula git. Okula başlayacaksın ya Erdem. Sonra okul tatili olunca gel camiye git, tamam mı?
Hı. Az dur okuyor.
Allahum Allahümme Allahum se. Ay karışıyor kafam ya.
Kafası var şey ya. Durun da az. Yanlış okuyor. Ha.
Sen söyle.
Yasin.
Yasin.
Emir Ali. Bismillahirrahmanirrahim çek oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin ve Kurhatim el Hakim. İnneke lemine el mürseline ala siradin müstakimin. Te tanzile el azizi el arrahimi li Litun litunzira kavmen ma unzira abâuhum fehum gafilûne.
Tamam, geç o yana. Hı.
Lekad hakkal kavlu alâ ek eksir eksirihim fehum la leyu'minûne. İnna cealna fî a'nâqihim la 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 lin an fehi il la lad ganani fe fehum müg mügmahune fe fecalna min bey be, beyni.
Aa, Emir Ali geçiyor şu an. Hani ayaklar nerede ayaklar? Kolay gelsin.
Eyvallah.
Bereketli olsun. Annem nerede?
Öyle.
Aslında bunların ilk şeyinden bir turşu yapmak lazım. Değil mi baba?
Ha?
Bunu ilk topladım bir turşu yapmak lazım.
Büyük değil mi?
Hı hı.
Abi. Orada bir fasulye var, onu toplamayacağım. Nerede o?
Ne?
Bana sor bakayım hangisi? Hangisiydi o ya?
Meydan arkasında.
Ha tamam, bunu top.
Şu mu?
Ha ha, ay öyle abiden hayır, onu ayıracak. Aha bunları topluyor.
Bunlar sanki karıları götürmüş de aynı bayramlaşıyordu.
Onun ağzına kulübü var.
Benim orada görmedim. Onlar kovalanlar bir şey.
Hava acayip sıcak ya.
Çok yakıyor. Herhalde önümüzdeki ay bayağı sıcak olacak ha.
Ağustos değil mi?
Fındıkta.
Ağustos'ta fındık toplanıyor.
Bu camlara şey bir
Mustafa bile fındık şey veriyorlar, elimi kapatıyorlar. Ağustos'ta.
E başka yere kaydırmazsa.
Burada iki yüz lira, iki yüz elli lira yiyor.
Ama şey alamıyorum, günlük yemeği alamıyorum, günlük alamıyorum.
Ha?
Yemeği alamıyorum.
Evet, bu pancalara biz on beş gün sonra bir daha ilaç vuralım.
Orada.
Yemeği alamıyorum, burada çalışmam.
Almıyorum, orada çalışıyorum, ne yapayım?
Bu seçim lazım. Yoksa iki bin lira verdi para gidiyor.
salatalık var mı bakayım ben de.
Evet. Anlamıyorum ben.
Salata.
Nerede çalışacağız? Her bunu topluyor.
Salata hiç dökmüş mü acaba? Geçen gün bir tane vardı.
Evet.
Bayağı çiçek var. Çiçek. Annem buraya da domates dikmiş. Anne bu bahçenin içindekiler sırık domates mi? Bunlara işlem yapman gerekiyor ama.
Fasulyenin yaprağı ne kadar kaşındırıyor insanı ya.
Neyin?
Fasulyenin yaprağı.
Ne kaşındırması ya? Nereden çıktı o?
Sıcaktan. Su verdin mi?
Yok.
Vermemiş.
Sinan ot vermiş. Bunu dedi değil mi o?
Hmm, onu elleme.
Dursun. Aha o da var. Aynısı. Bunun aynı.
Ay baba başım şey oldu ya.
Evet ya ben, ben şuradan başlayayım şimdi.
Kas kaynar.
O yana doğru doğru.
Evet Sinan Bey yine mangalı yaktı. Bizim takipçiler artık diyor sürekli mangal mı yiyorsunuz?
Tamam. Öyle. Sen nereye götürüyorsun?
Tele çok yakın yapmışsın ama.
Almayayım bunları ya.
Tohumlukları elleme baba.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey söyle.
Babaannem şey dedi.
Ne dedi?
Ee, Zümrüt'ü ayak kaldır dedi, kaldırdı.
Kaldırır. Zümrüt babaannenin lafını çok iyi dinliyor.
Ne yazıyor buna bir bak bakayım.
Villa yazıyor, villa.
Yürüyen uçan haşerelere karşıymış.
Başka?
Süper solüsyon. Öyle yazıyor.
Baba.
Arı, sinek, fare her şey.
Şey hayvanlar içine sıkılıyor mu şu malları?
Kara sinek gibi uçan hamam böcekleri, karınca gibi yürüyen haşerelere karşı etkilidir.
Eve girin girme bir şey yok.
Öyle bir şey yazmamış.
Şurada yazmıyor da.
Erdem, oturdun mu ağrının önüne?
Aa burada yazmıyor da. Şurada yazmıyor da şurada.
Hayır, burada şey, solüsyon kullanma önce ilacı iyice çarkalayın. Kapı girişlerine, lavabo altına, pencere kenarlarına, tül perdelere sıkın. Solüsyon uzun süre kalıcıdır.
Dönebilir
Bu kadar.
miyim?
Hmm.
Bir yerde.
Yerlere.
Bu arada düşmek
Ben ahıra sıkacağım.
Aa, yerlere işte.
zorundayım.
Uş.
Bak.
Erdem bacağımı kırdı.
İşte oradan ben sana çekil diyorum.
Bakın plas, bisikleti benim ayağıma düşürüyor. Çok yaramaz bu çocuk.
Sen şuna. Bir piyasaya getirmiyorsun ki.
Yok bir dokunuyor geldim.
Annem ilaçlama yapıyor şu an ara.
Biraz
Bak bak birbirlerine otuz atıyorlar ya. Sen yemediysen sen de ye kızım. Görüyor musun Erdem?
Ya.
Ahırda bile paylaşımcılık var. Yani bir şey yerken birinin yanında eğer bir şey yiyorsan mutlaka ona da paylaştıracaksın.
Aa, o paylaşıyor mu?
Evet bak şey Zümrüt'le Menekşe birbirine paylaşıyor bak.
Bak bak Menekşe gördün mü? Beraber yiyelim.
Beraber yiyorlar bak.
Anam. Anam.
Paylaşım çok güzel bir şey.
Aa, aa Fasıla etekli ya.
O da ona etikliyor. Sen de ye.
Çok çok çok.
Paylaşıyor. Aa.
Ya.
Aa, ama o size paylaşmaz. Çünkü siz inek değil. Paylaşırız. İnek olsanız paylaşır.
Efendim?
Osman midesi bomboş. Hep tavuklar yedi.
Hep tavukları yediriyor, kendi yemiyor. Osman değil o, Şahin.
Erdem Osman dedi.
Osman değil Erdem, Şahin oğlum o.
Bu Şahin.
Niye oğlum sen yemiyorsun, hep karıları besliyorsun?
Ayaklarına baksana. Ayakları şey olmuş.
He, ama hiç hep boğazı boş ya. Hep tavuklara yediriyor.
Niye öyle yapıyorsun oğlum? Annem.
Gitmez gitmez.
Nereye gidiyorsun oğlum? Geçmedin ya sen benden daha. Yat. Yat. Yatıyor diyorsun eskiden. Yat. Yat.
Eskiden de o eskiden.
Yat oğlum gel.
Adam öyle yatmıyor eskisi gibi.
Yatıyor bak. Sev öyle. Sev.
Yatıyor mu?
Yatıyor.
Sev Erdem sev.
Yatıyor. Gidecek.
Aa, geldi.
Tamam Şahin.
Şöyle dur Şahin şöyle ha. Şöyle. Ha.
Aa, oradan sal Şahin gider.
Hadi gidelim buradan.
Aa, arka kapıdan sal.
Ne Emir Ali mi? Tamam Emir Ali'yi götürüyorum seni.
Aa.
Tamam.
Gidemiyorum. İstemiyorum.
İstediğim oğlum.
Ötekiler çok güzel Sinan abi. Yeni büyüyenler var ya, beyazlar. Onlar tam orijinal bak şimdi ne kadar güzel olacak.
Hafif hafif ha.
Hayır gitti.
Gider gider, yolu bulur o.
Bunları bulursak açtım burayı. Çağır onları gelsin.
Gidişe bak gidişe.
Oğlum gel. Kokos gel gel gel.
Sinan bunu salıyorlarmış, tamam mı? Önceden gitmedi.
Nereye gelmiş o tavuğun peşine?
Sağlıkları gibi Hasan amcamın tavukları <laughs> gidiyormuş.
Mustafa.
Su var mı su?
Çağırma uçuyor bak çağırıyor. Bak çağırmaya başladım Memiş gel gel.
Su. Elektriğin susu.
Ya bunu bırakıyorum ya.
Elektrik susu.
Ne bileyim, evin altına şu ızgarayı sallayan şeyi al da gel de oğlum.
Orada yok.
Şöyle.
Gelen giden yok çağırıyor.
Ne oldu Şahin? Gelen giden yok mu? Hadi git yürü. Yürü.
Bak bak bak.
Nerede bu tavuklar diye.
Kızıyor kızıyor.
Çağırsana oğlum.
Çağırıyor bak.
Gelmiyorlar mı? Mustafa koysana tavuklar, ne işin yapıyorsun orada?
Açık orası açık gelirler.
O gelmiyor öyle. Onlar şimdi saldırdılar ya kelebe, böceğe.
Çıktı mı bunlar hepsi?
Yürü, beyaz gülsün kapısını açtın mı?
Açtı burada gidelim.
Ha çarşıda çıksın gitti.
Saat o kadar döktü elbet çıkıyordu.
Açık da geziyor orada. Aha tavuklar orada git oğlum yanına.
Gider gider. Ey gidime.
Oğlum bunlara bir on beş gün sonra bir ilaç daha bastık. Pancara. Bunu bu İdris'i dökmemiş.
Aha gördüm Memiş nasıl koşuyor bak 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 bak.
Çok akıllı çok.
Çok falan göklü var ya.
Ha.
Uçtu uçtu anne.
Yok falan göklü.
Uçtu tavukların yanına. Çok akıllı ya.
Ha bizde de çıkıyor.
Cücüklere bak Mustafa, lokum gibi gider. Bir de onlar şey etlik. Çok kötü bir şey ısırdı beni ya. Bunda da güzel armut var ha. Bu sene.
Ya yok.
Nerede?
Ya yok.
Ağaçta Erdem daha olmadı ama. Daha olmadı Erdem. Evet, fındık toplamaya az kaldı. Şu eti yağlayayım ben ya. Yoksa yapışır. Değil mi?
Vermem lazım. Şuna geçildi mi? Depozitler var.
Şeyi dinlettin mi o
Onu pahalanmış.
Elektrikler var.
Samsunlularla?
Ben üstüne para vereceğim ben. O zaman dört yüz lira verdim. Şey kaç?
Ben yeneceğim seni.
Emir Ali daha iyi beceriyor. Evet, Emir Ali geçiyor şu anda Erdem'i.
Birinci olacağım.
Aha, Erdem öne geçiyor.
Aa, ellerim yoruldu.